Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vuruşumla kamera devrildi. Çok güzel mi? Vuruşumla devrilmesi. Bence hiç güzel değil. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte matematik sudoku açıyoruz. Arkadaşlarım bu okulda satış yapıyorlardı. Bize kağıtlar dağıttılar. Ben ise bunu seçtim arkadaşlarım. Arkadaşlarım bir de arkadaşlarım ben bunu yani sizler için saatlerce bekledim. Lütfen o yüzden kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak sizler için herkes açtı. Ben açmadım ama. Haksızlık. Ben biraz da sandalyemi çıkıyorum. Arkadaşlar ben sizler için saatlerce bunu açmayı bekledim. Çok heyecanlandım. Hatta tam açıyordum. Siz geldiniz aklımıza. Sizi hiç unutur muyum? O yüzden ne olur abone olun. Ve zil butonunu basmayı unutmayın. Arkadaşlarım bir de bundan hiç kimseye de yoktu. Şimdi arkadaşlarım burada genellikle yazıyor ki bakın matematik sudokusu. Burada da yazıyormuş ki arkadaşlarım zihinden tasarla işlemi tamamla. Buradan ters gördüğüm için okuyamıyorum. Arkadaşlarım zaten bakın yani burada zor seviye işte her şey yazıyor. Bunu o yüzden yani tam güzel olarak ben bunu kendim tasarlamak istiyorum. Evet arkadaşlar ben de açalım. Bu arada arkadaşlarım yani merak ettiyseniz arkadaşlar ben Meva'nın renkli dünyasının sahibiyim. Yani arkadaşlarım ama arkadaşlar ben yani bayağı bir hastanede kaldım. Eve geldiğimde ise yani kanalımızı açmayayım, yani video çektik ama kanalımızı açamadık. Üzüldü bir şekilde ben de böyle üzüldüm. Kanalımız kapandı. Hala da üzgünüm ama benim üzülmeme gerek yok. Açın arkadaşlar kanalımızı açtık. Hemen açalım o zaman açalım. Aa, burada da yazılar var. İşte size mükemmel bir oyun. Amaç kutunun içerisi rakamları hem sudoku kurallarına göre tüm satır ve sütunlara rakamlar birer defa kullanılacak şekilde hem de bölgesel olarak ayrılmış ve koyu çizgilere birleşilmiş alanları içerisindeki matematik işlemlerine de dikkat ederek yerleştirmektedir. Örneğin 3 hücreden oluşan koyu çizgiler birleşmiş arasındaki alanın içerisindeki işlem 12 çarpı olsun. Bu 3 hücreye gelecek rakamın çarpımı 12 olacak anlamı taşır.
Oyun içerisinde ipucu olarak verilmiş rakamlar başlamak işimizi kolaylaştıracaktır. Oyun bireysel oynanabileceği gibi iki kişi tarafından işbirliği içerisinde oynanabilir. Başarılar. Burada da yazıyor zor seviye, kolay, işte zorluk seviyesi, kolay seviye, orta seviye, zor seviye. Ben ilk kolaydan başlarım. Burada da yazıyor ki içinde 16 adet rakam, 48 sayfa oyun ve çözümler kitabı. Hemen açıyoruz. Çok iyi bantlamışlar. Hemen açtım. Hello. Biraz siz de gelin görün. Hello. Ayıramadım. Bunu çektikten sonra gerçekten koyacağım arkadaşlarım. Şimdi benim de bir hemen size geri koyuyorum. Ay koyamadım bu sefer gerçekten. Ama öbüründe nasıl koydum? Hadi koyun. Koyulmuyor arkadaşlarım. Güzel şeyim gitti. İnanamıyorum. Ben emeklerle yapmıştım. Gerçekten ya. Ay neyse arkadaşlarım artık böyle. Bir iki tane de açıyorum. Çok kızgınım. Neyse arkadaşlarım boş verin siz onu. Olmuyor değil mi? Bu tarafına koyacağız. Neyse böyle de iyi. Okey, tamamen başlıyoruz. Açalım şu an. Gerçekten çok merak ediyorum. Niye tersen? Çok acıttım. Açılmıyor resmen. İnat ettim. Açıl ya. Bu ne arkadaşlarım ya? Öf. Aa. Size de göstereceğim. Bekleyin şu bir çıksın. Gelin, ben şu an ne oynayacağını hiç anlamadım da böyle bir şeyler çıktı. Gelin o zaman hemen malzemeleri çıkartalım. Çözümler kitabı.
Çok güzel. Bakalım ama eksik çıkmış mı arkadaşlarım? 12 adet rakam hemen birlikte sayalım. Açalım al. Açıyoruz hemen. Şu an açamadım. Hadi bakalım hepsini sayalım. Bence 16 tane vardır. 1. Ben şöyle yapalım bence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. Tamam, eksiğimiz yok arkadaşlarım. Ama şimdi ben nasıl oynanacağını anlamadım. O kadar çok şeyler var. Ben 2 çarpı kaç olsun arkadaşlarım? Bence benim 2 çarpı 9. 2 çarpı 9. Bence yok yok, en yüksek sayı 5 de mi yok? İnanamıyorum. Arkasına bakalım mı bir? Rakamları da göstermiyor. 5 yokmuş arkadaşlarım. O zaman 2 tane 4 yapalım mesela. 2 tane 4 kaç eder? 2 tane 4. Çok kolay. Siz bulun. 8. Aa, ben yapamıyorum. Arkadaşlarım siz de böyle rakamları merak ettiyseniz şöyle. Mesela böyle arkadaşlarım bunları renklerine göre ayıralım. Evet yani hemen renklerine göre ayırıp sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlarım, siz hemen gelin. Ayrıldılar. Böyle rakamlarımız var. Hello, görüyor musunuz beni acaba? Hello. Şuraya koyalım sizleri, böyle izleyeyim sizlere. Evet arkadaşlarım. Ben hemen şöyle açayım. Arkadaşlarım gerçekten güzel mi? Evet arkadaşlar, hemen o zaman başlayalım. Arkadaşlarım yani burada da yani böyle şeyler var işte. İnceliyorsunuz bir sürü yani. Sayfalarında yazıyor. Hep yani. Bakın yani çıkarma, çarpma, bölme. Ben de zaten çıkartma, bölme, çarpma hepsini benim için ya. Çok kolay.
Arkadaşlarım. Ben yani burada da zor seviyeler bu sayfalarmış. Ben ama arkadaşım burada yazıyor mu? Kolay zor diye ben onu anlayamadım. Allah, merhaba arkadaşlarım. Ama kolay zor diye yazdım. Hı, bakın kolay, kolay, kolay. Bak 3 yıldız olanlar, bakın mesela bu orta seviye. 3 yıldız olanlar mesela zor. Demek ki öyle, bakın mesela bunlar zor. Neyse arkadaşlarım. Bunu eminim ki siz oynamak da istemişsinizdir, değil mi? Ama şu an maalesef bu iki kişi oynandığı için ben oynayamıyorum. Tek başıma olduğum için. Ama illaki bunu ben sizler için çekeceğim arkadaşlarım. Gerçekten yukarıda mısınız? Gerçekten ben bunları sizler için çekerim arkadaşlarım. Oyunlarımız da gelecek zaten yani bir sürü yani. Ne alırsam artık sizinle oynayacağım arkadaşlarım. Bu arada videoyu beğendiyseniz ve gerçekten siz de bunlardan istiyorsanız bence çok tavsiyem yani. Zaten arkadaşlarım bunları yapmak çok da eğlenceli. Hem derslerinizde başarılı olabilirsiniz. Hem başka güzel güzel şeylerde de başarınız olabilir. Matematik zaten her yerde de karşımıza çıkacağı olabileceği için arkadaşlarım. Zaten arkadaşlarım biz pastaları, pizzaları, her şeyi kestiğimizde ne oluyor arkadaşlarım? Kesirler. Kesirler hangi şeyle? Matematik yani her şeyde, otobüste kaç yolcu var? İşte her şeyde matematik. Mesela evlerin camlarını sayıyorsun. O bile matematik yani sayılar komple matematik olduğu için ben size de bunu tavsiye ederim. Ben çok beğendim. İlla ki oynama videomuza gelecek. Görüşürüz canlarım. Sizleri çok seviyorum. Ve maalesef videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Gelin arkadaşlarım, sizi son kez bir öpeyim alayım yukarıdan. Hadi bay bay.